Değerli kardeşlerim, aziz müminler, bugünkü sohbetimizin konusu Peygamberimizin tarifiyle hayırlı Müslüman. Yüce Allah Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Ey iman edenler, Allah'a karşı hakkıyla takva sahibi olun ve ancak Müslüman olarak can verin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ise Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir diye buyurmaktadır. Kıymetli müminler, Müslümanın en kıymetli hazinesi imanıdır. İman bizi dünya huzuru, ahirete kurtuluşa kavuşturacak en büyük nimettir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim gönülden tasdik ederek Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederse Allah ona cehennemi haram kılar. İman eşsiz bir cevher, benzersiz bir imkandır. İman dertlere derman, günahlara kalkandır. Mümini her durumda kötülüklerden koruyan ve iyiliğe yönlendiren bir güçtür. İmanın kıymetini bilen insan imanından sebat etmeli, imanına yaraşır bir hayat sürmeye özen göstermelidir. İşte o zaman Rabbine daha çok yaklaşacak, boş arzulardan veya geçici heveslerden esiri olmaktan kurtulacak. Yüreğimizdeki imanın perçinlenmenin yolu ibadetlerimizi aksattırmamaktan geçer. Çünkü iman ibadetle beslenir. İbadet kulluğun özü insanın yaratılış gayesidir. İnsanın araçsız ve vasıtasız bir şekilde halini Rabbine arz etmesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu husus hakkında müminlere şöyle nasihat etmektedir. Allah'a şirk koşmaktan ibadet etmeye devam et, farz namazını kıl, farz olan zekatı ver, Ramazan orucunu tut, İnsanların sana nasıl davranmasını istiyorsan sen de onlara öyle davran. O halde tevhide bağlılığın Allah'a imanın gereği öncelikle namaz, oruç, zekat ve hac gibi farz ibadetleri yerine getirmektir. Nafilelere Rabbinin rızasını kazanmak için gayret etmek de Müslümanlara meziyettir. İmanın ve ibadeti kemale erdiren ise ancak güzel ahlaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde müminlerin iman bakımında en olgunu, ahlak bakımında en güzel olanıdır buyurmaktadır. Ahlaki erdemleri benimsemek ve kötü huylardan uzak durmak mümin için vazgeçilmez bir sorumluluktur. Müminin güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanında örnek alır, küçüklerine merhamet, büyüklerine hürmet gösterir. Çevresine güven verir, emanet riayet eder, doğru sözlüdür, yalan bulaşmaz, cömerttir, cimrilik etmez, anne babasına, eşine ve çocuklarına canlı cansız bütün mahlukata şefkatli davranır, şiddete asla ve asla karşı çıkmaz. Değerli kardeşlerim,